Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Futbolla devam edelim. Ligi galibiyetle tamamlamak isteyen Fenerbahçe, Öznur Kablo Yeni Malatyaspor'un konuğu olacak. 6 eksiği bulunan Sarı lacivertli ekip ikinciliği büyük oranda garantilemiş olarak sahaya çıkacak. Saat 20'de başlayacak mücadeleden son notları da arkadaşımız Kenan Pamuk aktaracak bizlere. Kenan, söz sende.
İyi günler, iyi yayınlar diyelim. Evet, Fenerbahçe ikinciliği büyük oranda garantiledi. Nasıl garantiledi son maç kala büyük oranda? 3 puan farkın yanı sıra aynı zamanda 9 averaj var. Yani bugün Fenerbahçe'nin Öznur Kablo Yeni Malatyaspor deplasmanında oynayacağı müsabakayla yine Konyaspor'un Beşiktaş'la oynayacağı müsabaka arasında atılan gollerin farkının 9'dan fazla olması lazım. Yani Fenerbahçe'nin farklı yenilip Konyaspor'un da bir hayli farklı yenmesi lazım ki çok zor olduğunu söyleyebiliriz. Hali hazırda mevcut şartlarda Fenerbahçe'de birçok eksik var. Bright Osayi Samuel'in kart cezası bulunuyor. Onun dışında Nazım Sangare, Arda Güler, Miguel Crespo, Kim Min Jae ve Dimitris Pelkas sakatlıkları nedeniyle forma giyemeyecek. Bir iyi haberin Attila Szalai'den geldiğini söyleyebiliriz. Bir önceki maçın kadrosunda vardı ama artık sezon sonuna kadar belki sezonun son bölümü geldiği için riske edilmeyebilirdi. Ancak aldığımız haberler Attila Szalai'nin tamamen iyileştiği, formuna döndüğü ve oynamaya hazır olduğu yönünde ki dikkat ederseniz hem Bright Osayi Samuel'in hem de Nazım Sangare'nin olmadığı defans dizilişinde Attila Szalai'nin önemi de ayrı bir yere çıkıyor. Bunu söyleyebiliriz. İsmail Kartal açısından bu akşam özel bir akşam olabilir. Çünkü sözleşme uzatılmaması halinde o da Fenerbahçe'nin başındaki son maçına çıkacak ve tabii ki vedanın, nasıl diyelim, ayrılığın o da hüznünü yaşayacak. Çünkü yıllar boyunca Fenerbahçe'de hem futbolcu olarak oynadı hem de daha önce teknik direktör olarak çalıştırdığı Fenerbahçe'de önemli işler yaptı devraldığından beri ve bundan sonrasında da yolunu nasıl çizeceğini tabii ki biz de merakla bekliyoruz ve detayları takip etmeye çalışacağız. Öznur Kablo Yeni Malatyaspor'a gelecek olursak artık küme düşmeyi bir süre önce zaten küme düşmesi kesinleşti ve son maçlarını prestij maçı şeklinde oynuyor ama çok da başarılı bir süreç geçirmediğini söyleyebiliriz. Tabii ki ayrılıklar, oyuncuların motivasyon düşüklüğü, ancak bu akşam evindeki son maçı olacak Öznur Kablo Yeni Malatyaspor'un Süper Lig'de ve taraftarına da iyi bir futbolla ve iyi bir skorla veda etmek istiyor Cihat Aslan'ın öğrencileri. Bir tek Tetteh'in eksik olduğunu söyleyelim. Bu bilgiler ışığında iki takımın muhtemel 11'lerini paylaşalım. Ev sahibi Yeni Malatyaspor'la başlayalım. Kalede Ahmet'in olmasını bekliyoruz. Önündeki dörtlüde Barış, Filip Kampi ve Kerim Hafez. Orta sahada Atakan'la Rahman'ın önünde Umut, sağda Mert, solda Kerem, ileride de Hacı'nın olmasını bekliyoruz. Fenerbahçe ile devam edelim. Kalede Altay. Önündeki dörtlüde Tisserand, Serdar, Salahi ve Ferdi. Orta sahada Zayt'la Gustavo ikilisinin önünde Mert Hakan, sağda İrfan, solda Rossi, ileride de Serdar Dursun'un olmasını bekliyoruz. Saat 19'da başlayacak maçın hakemi Volkan Bayarslan. Yeni Malatya Stadyumunda oynanacak müsabaka aynı zamanda TRT Radyo 1'den de naklen dinlenilebilecek diyerek sözü tekrar size bırakalım.
Flash transfer iddiası. Fenerbahçe Shakhtar Donetsk'in golcüsü Lassina Traore için anlaşmaya vardı. Bir yandan teknik direktör konusuyla ilgilenen Fenerbahçe, diğer yandan da golcü transferiyle yakından ilgileniyor. Bilindiği üzere Sarı Lacivertlilerde Başkan Ali Koç, Sörloth transferiyle bizzat ilgileniyor. Sarı Lacivertliler, Trabzonspor'da büyük işlere imza atan ancak daha sonra transfer olduğu Leipzig ve Real Sociedad'da isteneni veremeye Sörloth'u makul bir fiyat almak istiyor. Bununla beraber Fenerbahçe için başka bir iddia daha gündeme geldi. Gelecek sezon kadrosuna tartışmasız bir ismi katmak isteyen Kanarya, rotasını Ukrayna'ya çevirdi. Sarı Lacivertliler, bir süre önce Ukrayna temsilcisi Shakhtar Donetsk ile hazırlık maçı oynamıştı. Türkiye-Ukrayna arasında dostluğu pekiştiren bu karşılaşmada, Fenerbahçeli yöneticilerin transfer görüşmesi yaptığı da ortaya çıktı. Afrika basınına yer alan iddiaya göre Fenerbahçe, Shakhtar forması giyen Lassina Traore'yi kadrosuna katmak üzere. Haberde Fenerbahçe'nin Traore için Ukrayna ekibiyle el sıkıştığı ifade edildi. Bununla beraber Fenerbahçe'nin Lassina Traore transferi için nasıl bir yol haritası izlediği de aktarıldı. Fenerbahçe ve Shakhtar Donetsk arasındaki anlaşmanın satın alma opsiyonlu kiralama şeklinde olduğu yazıldı. Öte yandan Sarı Lacivertlilerin kiralama süresi de belli oldu. Fenerbahçe, Traore'yi bir yıllığına kiralayacak ve eğer beğenilirse satın alma opsiyonu devreye girecek. Süper Lig devinin Lassina Traore transferini açıklamasının da çok yakında olacağı, önümüzdeki haftalarda resmi duyurunun yapılacağı bilgisine yer verildi. Sağ ayağını etkin bir şekilde kullanan Lassina Traore'nin Shakhtar ile olan sözleşmesi Haziran 2026'ya kadar devam ediyor. Kariyerine ülkesinin takımlarından Rahimo'da başlayan Traore, daha sonra Ajax altyapısında kariyerini sürdürdü ve 2021-2022 sezonunda 10 milyon euro bedelle Shakhtar'ın yolunu tuttu.
Genç golcü bu sezon 14 maça çıkarken 9 gol üretti. Jorge Jesus transferde listeyi verdi. Fenerbahçe'de teknik direktör Jorge Jesus artık son görüşmeler için İstanbul'a beklenirken, gözler yapılacak transferlere çevrildi. Sistemine uygun 4-5 takviye istemesi beklenen Portekizli çalıştırıcının yönetime bir liste verdiği ifade ediliyor. Ön çalışmalar başlarken, Forvet'e Flamengo'dan Gabigol ve Benfica'dan Haris Seferovic'in ilk adaylar olduğu konuşuluyor. Brezilyalı forvet Flamengo formasıyla tüm kulvarlarda 25 karşılaşmaya çıktı. Gabigol bu mücadelelerde 15 gol, 2 asistlik katkı sağladı. 25 yaşındaki futbolcunun sözleşmesi 31 Aralık 2024 yılında sona erecek. İsviçreli forvet bu sezon oynadığı 15 karşılaşmada 5 gol, 3 asistlik katkı sağladı. 30 yaşındaki forvetin sözleşmesi 30 Haziran 2024 yılında sona erecek. Kalitesi tartışılmayacak bir golcü hedefleyen Kanarya'da Sörloth ile Vincent Aboubakar da radarda yer alıyor. Orta sahaya ise Estoril'den Andre Franco ile River Plate'den Nicolas de la Cruz gündemde. 24 yaşındaki Franco çıkmış olduğu 37 maçta 11 gol, 4 asist yaptı. Franco'nun sözleşmesi 30 Haziran 2022 yılında sona erecek. Franco özellikle yüksek derecede top tekniğiyle dikkat çekiyor. 24 yaşındaki futbolcunun sözleşmesi 31 Aralık 2022 yılında sona erecek. Cruz, oynadığı 14 maçta 2 gol, 1 asist üretti. Kenar bek, kanatlar ile kaleye de birer oyuncu alınması bekleniyor. Öte yandan Jesus'un geliş tarihi için iki seçenek dillendiriliyor. Portekizli hoca ya hafta sonu ya da önümüzdeki hafta başında İstanbul'a inecek. Ailesi de büyük ihtimalle yanında olacak. Başkan Ali Koç'un misafir edeceği Jesus'a İstanbul ve kulüp tesisleri gezdirildikten sonra sözleşme imzalanması planlanıyor.